Ortamlarda kesinlikle maske takılmasını öneriyoruz.
Ancak maske özellikle fazla efor gerektiren sporlarda daha erken yorulmaya neden oluyor.
Maske ile spor yapılabilir mi? Hele de efor gerektiren sporlar. İşte bilim adamları bunu araştırdı ve birçok araştırmayı birleştirdi. Ancak ortaya çıkan sonuçlara göre maskeyle spor yapılabilir ve bu eforu da düşürmüyor. Peki bu sporu maskeyle yapan kişiler de öyle mi düşünüyor? Efendim gölge boksuydu bu yaptığınız. Maskeyle yaptınız.
Evet, maske.
Peki yordu mu sizi, ne hissediyorsunuz?
Yani şu an nefes alamıyorum neredeyse, öyle diyebilirim. Yani sporla maske yapmak imkansız diyebilirim. Şu an
Az önce maskesiz bir şekilde yaptığınız antrenmanı şu an maskeyle. Arada ne fark var?
yani maskesiz çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Nefesini iyice açabiliyorsun çünkü temiz hava alıyorsun. Maskeyle bütün havalarını, yol, hava yollarını kapattığı için nefes alma şansımız kalmıyor neredeyse.
Ve ağırlık, ağırlık çalışan kişiler de maskeyle zorlandıklarını söylüyor.
Şu anda fitness sporu yapan bir sporcunun yanındayız ve elli kilo ağırlıkla çalışıyor.
Kendi e, nefes kontrolümü yapıyorum. Gayet sağlıklı bir şekilde sporumu yapıyorum şu an için.
Aynı ağırlığı sporcu şu anda maskeli olarak kaldırıyor. Efendim, maskeli olarak arada nasıl bir fark var?
Nefes alamıyorum şu anda.
Uzmanlara göre maskeyle spor yapılabilir ancak daha yorucu olacağı için süre kısa tutulabilir.
Maske ekstra ne katar spora? Şunu yapar. Solunum iş yükünü artırır. Yani solunum kasları üzerine ekstra bir direnç ekler. Yani bu tamamen şuna benzer. Hani kolunuzu yukarı kaldırırken elinize bir dumbbell almanız nasıl o kaslarınıza ekstra bir direnç ekliyorsa veya koşarken bacaklarınıza ağırlık asmanız nasıl ekstra bir direnç ekliyorsa aynı şekilde maskede ekstra bir direnç ekler solunum kaslarına. Bu nedenle biraz daha çabuk yorulursunuz.
Koşu bandında yürüyüş ya da bisiklet gibi sporları yapanlar maske takarken ağır efor gerektiren sporları yapanlar maske kullanmak istemiyor. Spor salonları ise sporcularını koronadan korumak için başka bir yöntem uyguluyor.
Bir buçuk metre mesafe uygulamasına geçtiğinde maskesini bu şekilde kaldırıyor. İşi bittikten sonra tekrar maskesini indirip çalışmasına devam ediyor.